Sword Games'ten herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Ben Mustafa. Yanımda Emre ve Burak var.
Ben Emre.
Eyvah başladı. Şimdi Hunger Games oynuyoruz.
Evet.
Chestler boş.
Sen neredesin Musti?
Gel buradayım, gel gel.
Unuttum kimse.
Buradayım, zıplıyorum şu an. Siz neredesiniz?
Neredesin oğlum?
Oğlum.
Ben o mavi eve girdim ben.
Gel gel, tamam arkandayım. Merdivenden çıkıyorsun. Dur bekle beni.
Tamam Burak. Ha çık hacı.
Bekle.
Hadi gel. Gelin birlikte dolaşalım. Gelin benimle.
Hadi gelin. Oğlum ben kit yapmadım ya.
Ben de yapmadım aynen onu.
Ben gel <laughs> yaptım.
Oğlum söyleseydin ya.
Oğlum. Aa gelin gelin.
Evet arkadaşlar, bu Hunger Games
Burada bak.
Gel gel bu tarafa, evin o tarafa gelin.
serimiz Sword
Evin oradayım ben.
Ha, hayır oğlum bak bu tarafa gelin.
Game.
Burada siz zırh var.
Lan bir durun, beni konuşturmadınız.
<laughs> Bu tarafa gelin.
Aga acıktım ben.
Al. <laughs> Bir tane attım ya. Zaten dilenciye sadaka verilmiş gibi.
Hı.
Buradan girmişler.
<laughs> Sword Games'in yeni bir serisi başlıyor arkadaşlar.
Neredesiniz?
Amına.
<laughs>
<laughs>
Neredesiniz aga?
Aga bayağı bir evdeyiz biz.
Ben gördüm.
Bayağı bir evdeyiz ha.
Seni gördüm.
Al.
<laughs> Ver, ver pantol.
Al şunu.
Aga bana ver.
Dur. Aşağıda birisi var lan.
<gasps>
He. O olmuş lan.
Cendere cendere.
Gel gel aldık biz onları.
Aga yemek verin lan.
Aga bende yok.
Olsa da vermezsin ki sen de.
<laughs> Ne, aklımız okuyor lan bu çocuk.
<laughs> Amına.
Ulan ben çıkamadım lan.
Tamam tamam çıkma bir şey yok zaten.
Aga şuraya atlayalım. Şuraya.
Gelin gelin aga. Aga gelin.
Neredesin?
Dışarı çıkın.
<gasps>
Dışarı çıkın lan. Lan dışarıda da var. <laughs> Şaka
Oğlum.
Ben dışarıdayım aga.
yaptım, çıkın. Çıkın çıkın.
Aga bana yemek at. Öleceğim.
Al.
Durun aga, beni orada bekleyin. Heh tamam geldim.
Hadi gel. Aa adam adam. Lan.
Adam saldırıyor hadi. Saldırın. Evet arkadaşlar, Sword Games'in
<laughs> Evet arkadaşlar okey.
<laughs> yeni bir seriye başlıyoruz, Hunger Games serisi.
Ben adamın önünü keseceğim. Oha adam benden ne kadar uzak, ben adamın önünü kesiyorum.
Kes.
Daldırın.
Amına amına.
Oha adamı bir vurdum uçtu lan.
Dur, indirdim be.
Ya Emre hepsini sen at.
Alın.
Ya Emre be.
Oğlum bende zaten var. Zaten size atacağım.
Aga hepsini sen aldın be.
Ulan lan.
Aga pardon, aga pardon. Aga kafalığı ver bir tane kafalığı.
Hacı kaskı onu atsaydın ya. Burak.
Attım.
Burak kaskı şey... Dur lan. İnme. Şey olabilir. Veya dur dur Burak insin. Lan sen inme bari.
<laughs>
Burak tuzağa yakalanırsa yakalansın, gel hacı.
Oha.
Dur aga, onu da bekleyelim. O bizim gazimiz olacak sağ çıkarsa.
Oğlum burası şey lan. Kapkaranlık bir yer, hiç bok gözükmüyor.
Gireyim mi?
Girme girme girme. Girme lan.
Gir çıkış var ama kapkaranlık bir yer. Ha, ışık varmış şurada.
Bak bir de butonları falan basarsan yanlışlıkla pressure plate'e falan.
Her neyse gel sen. Şey Musti'ye <laughs> biz gezinelim.
Hadi gel.
Burayı biliyorum, önceden gelmiştim buraya ama çok uzakta chest var.
Abi yavaş yavaş gidelim, acıkmayalım.
Bekle gel buraya, ben geliyorum.
Arkadan gülüş sesleri geliyor benden.
Bekleyin oğlum, çıktım.
Çıktın mı? Tamam. Oradaki evlere doğru gel. Musti takip et beni.
Dur aga, koşmuyorum bilerek.
Niye oğlum?
Koşamıyorum çünkü.
Ama.
Aga ben ortadayım.
Niye bana mal diyorsun?
Özür dilerim kanki.
Onurumu kırıyorsun.
<laughs> Onurumu kırıyorsun.
<laughs> Bizim onur mu yoksa?
Lan. Aa chest. Boş lan. Almışlar. Gel gel gel.
Hamına.
Ortaya gelin.
<laughs>
Hamına hamına. Aga yemek var mı birinizde? Vay. İki tane attı ya adam.
3 oyuncu mu kaldı lan? Evet 8'miş lan.
Dur bekle beni.
Üçümüz kaldık.
Çatıdan gireceğiz diyor. Aa adam var, adam var. Dal, dal adam var.
Dal dal dal, adam var. Vallahi ben önünü keseceğim. Hamına hamına. Yavaşladık. Aha. Ben yanıyorum lan.
<laughs> Ben attım.
Ya.
Oy bir tane demir buldum.
Ben bunu yakalarım arkadaş.
Bir tane demir buldum aga.
Hacı bir dakika. Ulan <laughs> yakalayamadık ya.
<gasps> Doluyor bana.
Çekil çekil. Hacı busla beni.
Mustafa beni mi?
Arkadan vur ona yani, anla ya, anla Mustafa.
Bir daha.
Dur bekle. <laughs> Canın gidiyor oğlum.
Kılıçla vurmuyorsun değil mi lan?
Kılıçla vuruyorum.
Geri zekalı.
<laughs>
Evet bir tane daha demir buldum. Şey ver bana. Şey var mı? Ne diyecektim lan? Bu ne? Çeviklik iksiri.
O baba.
Al senin olsun.
Benim oldu zaten.
Ver lan. <laughs>
<laughs> Ata bak.
Aynen lan güzelmiş. Bak beğendim. O benim gözdem.
İlk defa bir şey beğeniyor. Bu chest yok mu lan? Bu odaya gel, bu odaya.
Var burada.
Hah var. O ye. Çürük et ya. Burada aga bir yer var.
Yok orada bir şey.
<gasps> Bir yer
Ne oldu
Oğlum onu.
var aga burada.
lan?
Kapkaranlık.
Biliyorum hak. Biliyorum orasını gel.
Biliyorsan niye söylemiyorsun?
Ulan ya şey yiyoruz.
Ben şu tavuğu keseceğim ya.
Kes. Harbi kes ya.
Aa, pişmiş tavuk verdi lan bana.
Yaktıysan şeytanı seçmişsindir. Belki bilmiyorum.
Aa, yok oğlum şey. O adamın kılıcını aldım ya.
Aga ortaya gelin lan.
Ortaya mı?
Evet.
Orada bekle beni o zaman. Bak şuraya gitme, şuraya gitme.
Niye?
Zaten adam ölmüş orada.
YP.
Oraya tamam ya boş ver. Aa arkada adam. Arkada adam var.
Lan lan ben dalma oğlum. Aga stick ver.
Aa. <laughs>
Stick ver, stick ver, stick ver, stick.
<laughs>
Stick yok.
Stick.
Stick yok bok hiç.
Hadi ortaya gelin.
Oha.
Dur bekle.
Gel oğlum hadi.
Buton buldum aga burada ben.
Ya nelerle uğraşıyor ya. <laughs> Burak nereye gittin lan?
Oğlum ben evin içine girdim lan anam.
Aga at yaktım.
Aa şurada chest gördüm.
Nerede? Aga keşke kronometreyi açsaydık ya.
Üstte.
20 dakika olacaktı ya.
Oğlum ne 20 dakika?
Olsun be ya.
Dalga mı geçiyorsun?
Buraya adam sıkışmış oraya.
Tabii kaç dakika olacak oğlum?
Uy ya taş kılıç buldum ya. Ana.
Neredesin? Yaşa ben.
Ben gezdim.
Aa, aga aga adam var, adam var. Gel gel. Çabuk.
Nerede lan?
Gel çabuk. Bana da alacaktı az kalsın. Çabuk gel çabuk.
Ulan dur dur dur. Ulan şey.
Neredesiniz?
Ay seni yaktım aga, pardon.
Ulan ya. Öldüm.
Ben öldürdüm galiba.
Musti de al, alırız Musti de al. Arkandayım.
Ay sikeyim kaçtı dur. Şeyleri, itemleri topladın mı?
Ulan Musti ya. Oğlum bana niye vuruyorsun lan?
Aga valla görmediydim ya. Aga et bitti be.
Olsun olsun.
Aga sen aldın mı hepsini itemlerin?
Olsun.
Öldüreceğim salağı, öldüreceğim salağı.
Hacı benim itemleri alsaydın lan, demir pantolon falan vardı.
Aldım aldım ben. Musti kes şunun önünü.
Lan oğlum he.
Yeah.
Ya.
Hadi bak siz kazanın hadi hadi.
Oy demir kılıç var, benim de büyülü.
Tamam bak bence Burak kazanacak lan bu oyunu.
Aynen.
Ama bilmiyorum belki ama 98 join olmuş lan. Ben alevli okçu alacağım valla. Öbürküne.
Ya Mustafa demir kılıç yapak mı sana?
Ne?
Hacı biraz Musti'ye ver lan. <laughs> Çocuk nasıl kaldı?
Aga biraz aynen ya, bana ver birazcık bir şeylerden.
Vereyim mi Mustafa, çok mu istiyorsun?
Şimdi ağzına vereceğim ben.
Ulan hep de gereksizleri atıyor ha.
Oğlum var mı? Ya götüne mi sokacağım bunları?
<laughs>
Ha, ok attım, o oku götüne sok, tamam mı?
Ya at şunları be. Aga al şu taş kılıç var istersen.
Hacı videodayız değil mi?
Yoksa evet.
Evet buradan herkese selamlar.
Şunu ver, şunu ver, şunu ver bana büyülü.
<laughs> Bana küfür eden arkadaşlara buradan selamlar.
Anne baba.
Buradan annemlere, babamlara.
<laughs>
<laughs>
Aga Yaşar'la PSP kaldı.
Herkese selamlar. <laughs> 9 abonemiz var. Herkese selam yolluyoruz.
Aga stick varsa şey sana da demir kılıç tutalım.
<laughs>
Musti.
Oğlum 9 abonemiz yok. Şey
3.
<laughs>
Hacı ben şu an sizi izliyorum.
Aga.
iyi izle bakalım.
Oo.
Bir dakika bak adamlar. Burak sana bir şey diyeceğim hacı.
He.
Şey, eğer böyle adamları dal, hani bir tane adamı dalacaksanız ikiniz birlikte dalın.
Gel şu evlere gidelim.
Yani Burak şerefsizlik yapma, arkadan dalma.
Aga şu eve gidelim gel.
Oraya girdik Musti.
Aga.
Yok orada bir şey.
Şu ilerlere gideceğiz oğlum.
Bir tane stick varsa yapayım sana şey. Demir kılıç.
Demir kılıç. Şurada bak bak bak. Orada chest var.
Ben mi?
Boş. Boş kes.
Boş mu? Demek ki adam gelmiş.
Ha te şuradan çıkıyorduk aga. Te şuradan bir yerlere çıkıyorduk. Bir bana baksana be.
Bir sana bakayım. Neredesin lan?
Aga ben evin içindeyim la.
Ben sana sormadım. <laughs> Burak.
Hı amına.
Bacımsın hacı.
Vallahi chest buldum boş.
Oğlum buraya adam gelmiş, ben diyorum size. Anlamıyorsunuz. Ortaya gidin bak, o adamlar. Dur ben adamlara bakayım. Neredeler?
Lan bir şey oldu bana.
Ulan ya Musti niye öldürdün oğlum?
Burak gel, Burak gel gidiyoruz.
Ben olsaydım var ya şu an hepinizi değişmiştim.
Burak gel, ikimiz gidiyoruz hadi.
Nereye?
Neredesin?
Hacı ortada adam yok. Söyleyeyim. Şey. Dur lan.
Aga stick'im varsa diyorum ben sana şey yapayım, demir kılıç da stick lazım.
Stick yok oğlum bende ben.
Ya iyi şansı. Başka zaman olsa stick çıkar hep şeyler.
<laughs> Çubuk.
Aynen lan. O inşaat yapmışlar lan buraya. <laughs>
Ya inşaat yapmışlar lan buraya diyor ya. Oğlum şu an hangi mapta oynuyoruz mal?
Oğlum böyle şey tuğlalı falan oluyor ya.
<laughs> Tuğlalı falan. Anladım Musti.
Hani daha yeni.
Aa karşıda adam var. İkisi takım. Musti gel çabuk ortaya gel Musti.
Hadi lan.
Neredesin?
Hacı ortada iki tane takım var.
Gelsene Mustafa, arkana gel arkaya.
Buradayım, gel gel çabuk.
Geliyorlar Mustafa. Allah ok fırlatıyor kaç.
Zındırı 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 zındırı. <laughs>
Hacı bak. Dal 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 dalın dalın dal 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 dal.
Dal dal oğlum dalsana.
Doluyorum doluyorum doluyorum.
Dalıyor oğlum.
Doluyorum.
Ay sana dalıyormuşum.
Dal lan dal dal dal.
Mustafa bana dal.
Oley be.
Ya.
İndir.
Öldüm.
Ay.
İndir onu. İndir lan, indirmezsen öldürürüm oğlum. Bak yarın sana kafa atarım.
Oba birinciydim ya.
Yes be. Sen kazandın hacı, sen kazandın.
Ya.
Yeah.
Tebrikler. Burak.
Aa, o bir tane elmas varmış lan adamda.
Tebrikler.
Falan. Ayakkabı yok mu lan? Ay ayakkabısı yokmuş lan Ezi'nin.
<laughs> Oğlum oyun bitti lan. <laughs>
Olsun oğlum, ben hepsini aşağı salacaktım.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Değil mi?
Hayır oğlum.
Aynen.
<laughs> Musti.
Bir videoca bir şey
Tamam Mustafa.
<laughs> Anlıyorum
Kes.
<laughs>
seni. Biz senin yanındayız.
Kes anladık.
bir Hunger Games çekelim. Bir el daha. Sonra şey yaparız.
Tamam. Bu videoyu kapat. Bir tane daha video aç. Çekelim. Ayrı
Aynen.
Hayır oğlum.
ayrı video.
Bu videoda.
Yüklemesi kolay. Hayır
Bu videoda zaten.
He?
oğlum kapat kapat şunu. Yüklemesi kolay olsun.
Hayır oğlum, ben gigabyte'ını küçültüyorum zaten baya.
Aa şey lan, karlı bölüm.
Hadi lan.
He.
Bak ben burada çok iyiyim bak. Hacı hatırlıyor musun? Burada bir tane birinci olmuştum lan Diamond Set.
Neyse. Part 1 part 2 yaparız o zaman.
Aynen. Öyle olur hacı.
Görüşürüz arkadaşlar.